Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Google Chrome'da indirilen dosya açılmıyor. Bu sorunu nasıl çözebileceğinizi sizlere aktaracağız. Ee, öncelikle bunun için e, indirilenler sayfasına gitmeniz yeterlidir. İlk adım olarak indirilenler sayfasına gidiyorsunuz. Nerede? Tabii ki Chrome üzerinde. Ee, orada olduğunuzda burada indirmeniz gözükecektir. Ee, üzerine tıklıyorsunuz. Ee, birkaç saniye bekleyin ve ardından devam et seçeneğine dokunuyorsunuz. Ee, burada indirme dosya neden açılmıyor? Ya uyumlu olmayabilir, dosya e, arızalı olabilir ya da e, yüzde yüzde kalmıştır. yüzde yüzde kaldıysa çarpı işaretini tıklayıp yeniden başlatmanız gerekiyor ya da bir süre kadar beklemeniz gerekiyor. Eğer dosya yüzde yüzde değil de tamamıyla indirilmiş olarak gözüküyorsa e, burada cihazınızı kapatıp açmalı. E, indirilen dosyayı telefon ya da bilgisayarınızda aratıp bulmalı ve böyle açmayı denemelisiniz. Yönetici olarak çalıştırabilirsiniz. Hala açılmıyorsa farklı tarayıcı kullanabilir ya da indirmeyi tekrar başlatabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.